Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, bugün size en çok sorulan sorulardan diş eti kanamalarından bahsedeceğim. Sağlıklı diş eti kanar mı? Katiyen kanamaz. Sağlıklı diş etinde portakal kabuğu renginde bir görünüm vardır ve ne kadar bastırırsanız bastırın, çok aşırı şekilde travmatik olmadıkça kanamaması gerekiyor. Ve o pis kan akıtılır diye bir şey yanlış, böyle bir şey olmaz. Eğer ki kişi dişini 2 gün boyunca fırçalamazsa besin artıkları içerisinde birikir ve bu taşa dönüşür. Diş taşı denilen bir madde meydana gelir. Bu temizlenmezse sürekli diş etinin aşağıya doğru çekilmesine sebep olur ve diş eti enfeksiyonuna neden olur. Bu da diş etini kanatır. Sağlıklı diş etindeki o pis kanı akıtıyorum kelimeleri kesinlikle yanlıştır. Ne kadar besin yerseniz yiyin, elma ısırırsanız ısırın, dişinizin kanamaması gerekiyor. Eğer dişinizde protez kaynaklı, diş taşı kaynaklı herhangi bir problem yok ve ona rağmen diş etiniz kanıyor ise mutlaka ki genel sağlığınızla ilgili bir problem vardır. Nedir? Diyabet olabilirsiniz. Yani şeker hastalığınız olabilir. Vitaminsel eksikliğiniz olabilir. A, C vitaminlerinin eksikliğinde de diş etlerimiz ciddi bir şekilde kanama gösterir. Allah korusun ama kanser hastalıklarında da diş etlerinde ciddi kanama meydana geliyor. Bu nedenle de kanamayı önemsemeniz gerekiyor. Eğer önemsemeden, yani ilaçlarla geçirmek çok doğru bir şey değil. Sebebini bulmadan tedavi olmaz. Sebebine yönelik tedavi yapmak gerekir. Durduğunuz yerde sabah kalktığınızda veya fırçaladığınızda diş etiniz kanıyorsa mutlaka kendi doktorunuza bir görünmeniz gerekiyor. Oradaki problem neyse onun giderilmesi lazım. Eğer dişinizde bir problem yoksa vitaminsel bir sıkıntı vardır veya genel sağlık sorununuz vardır. Doktorunuz sizi yönlendirecektir. Herkese iyi günler diliyorum.